Merhaba arkadaşlar. Ee, Rust'ta size bugün gamayı göstereceğim. Nasıl yapılır, nasıl edilir. Artı ayrıyetten size bir e, çözünürlük ayarlamayı göstereyim. Yani benim kendi kullandığım bin dört yüz kırka bin seksen çözünürlüğü. Şöyle göstereyim ben size başta. Masa üstüne sağ tuş, Nvidia denetim masası tıklıyoruz. Buradan, tamam mı? Masaüstü renk ayarlarına tıklıyoruz arkadaşlar. Nvidia ayarlarını kullana tıklıyoruz. Şunu aydınlığı hemen sol tarafa çekiyoruz yirmiye. Rust'ın içindeyken ama hava karardığında gamayı da şöyle şu civarlarda bırakırsanız müthiş olur. Yani bu civarlarda kalsın. Sona da çekebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Fazla bir şey yapmıyorsunuz. Sadece iki, iki ayar gördüğünüz gibi. Aydınlık, gamma. Bir de renk tonunu ayarlıyorsunuz. Dijital vibransiyi seksene alabilirsiniz. Kendi keyfinize göre. Mesela renk tonunu da getiriyorsunuz. Buradan iki yüz, şöyle iki yüz otuz dörtte ya da iki yüz otuz altı arası. otuz dokuz, iki yüz otuz dört. Bu civarlarda hoşunuza giderse renk bu civarlarda kullanın. Şimdi ben bunu iptal edeceğim. Bu bu kadar. Gamma ayarımız bu kadar. Sonracıma çözünürlük değiştirmeye geliyoruz. Mesela Rust'ta ben bin dört yüz kırka bin seksende giriyorum. Aynen burada da var. Ama ben abi dediler, çok şikayet geldi. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oyna. Daha iyi olur. Geniş ekran izlemek istemiyorlar fazla herhalde. Yayın yaptığım için. Onu, o yüzden bunu da şöyle yaparız mesela. Ben bunu bir kapatayım. Komple. Şöyle bir kapatayım. Yeniden açayım. Size göstereyim. Hadi gülüm açıl. Açılacak ya. Ne zaman açılacak? Açıldı. Evet, iki tane açılmaz inşallah. Heh. Gördüğünüz gibi çözünürlük değiştirmedeyiz şu anda. Çözünürlük değiştirme. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen benim şu an kullandığım ayar. Yani değiştirdim. Şuradan özelleştire basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Normalde burası boştur. Sizde yoktur. Buradan ekranın görüntülemeydi çözünürlüklere izin vere tıklarsınız başta ya da şuna aynen ona basarsınız. Sonra bunu özel çözünürlük oluştur dersiniz. Sağ tarafı hiç ellemiyoruz. Mesela düşeyi hiç ellemiyoruz. Burayı ellemiyoruz. Sol tarafı elleyeceğiz genelde. Şöyle göstereyim ben size, yatay pikseli elleyeceğiz yani. Buradan da standart bölümünü elle yapıyoruz. Etkin piksel sayısını bin dört yüz kırk yaparız. Ekran çözünürlüğünü bin dört yüz kırk alacağımız için bunu da bin dört yüz kırk yaparız. Sağ taraf bin seksen. Yani bin seksen p görüntü verecek bize. Daha net görüntü. Ha, ekranımız biraz daha genişleyecek. Aynen bu şekilde yapacağız. Yenileme hızı dediği olan mesela altmış H Z ya da yüz kırk dört H Z ya da ekranınız yetmiş beş H Z ise ona göre ayarlıyorsunuz. Mesela altmış H Z şöyle yaparsanız alt tarafta oynadı. Gördünüz mü? Şu kısım. Burası da H Z'nin bir yeri.
Ben bunu yüz kırk dörtte kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Benim ekranımın şeyi bu. bir M S yüz kırk dört H Z özelliği bu. Buna test diyorsunuz. Sonra bir kutucuk çıkıyor karşınıza. Evet diyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Sonra ben şu an yapmayacağım bunu. İptal diyorum. Sonra karşınıza böyle gelecek. Kutucuk zaten işaretli bir şekilde varsa, işaretliyse işaretli dursun. Yani değilse de işaretleyin. Sonra tamam deyin. Aynen bu şekilde tamam deyin. Zaten buraya özele gelir. Buradan da uygulaya basarsınız. Evet deyip çıkarsınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.